Kuzey Elif'e iki tane düdüklü şeker getireyim. Bakayım ne yapıyorlar. Çok severler düdüklü şekeri. Evet, bu çocuklar ne yapıyor bakalım. Al, ay yavaş anneciğim. Al bakalım Kuzey, bu da senin şekerin.
Anne, Hilal de orada. Hilal'e getirdin mi?
Nerede? Aa, Hilal burada mıydı? Çocuklar ben bilmiyordum. Hilal, ama sana şeker kalmadı. Kuzey sen şekerini ver, verir misin? Hayır mı? Elif sen verir misin?
Hayır. Hayır.
Anneciğim ama baksana, bakıyor şekerlerimize. Ay ne yapacağız? Hilal ben seni unuttum. Nasıl unuttum?
Anne marketten git bir tane daha al.
Yani içeriye bir bakayım başka var mı ama Kuzey Hilal'le şekerini paylaş hadi anneciğim.
Tamam.
Hayır mı?
Hayır.
Anneciğim hayır değil, ver. Anneciğim verir misin? Hilal'e verelim. O zaman Elif senin şekerini verelim.
Hayır.
Aa, Hilal nasıl elini uzatıyor? Hilal sana şeker kalmadı. Ne yapacağız? O, dur Hilal dur. Sen onu alma. Verin bakalım, bir şekerleri toplayacağım. Aklıma bir fikir geldi. Getir bakalım anneciğim düdüklü şekerini. Hilal, Kuzey, Elif, üçünüz burada bekleyin. Kuzey sen de geç bakalım Hilal'in yanına. Tamam, burada oynayabilirsiniz. Çocuklar ben bu şekerleri götüreceğim. Tamam, bir fikrim var. Ay bir tane daha düdüklü şeker bulmam gerek ya. Yoksa Hilal'e şeker kalmayacak. Ne yapacağım? Her yerde aramam gerek. Dur bakalım, iki tane düdüklü şekerimiz var. Bakalım başka var mı? Yok, buralarda yok. Şu üstlerde var mı acaba? Orada da yok. Ay nereye bakacağım başka ya? Şuraya bakayım bakayım. Yok, burada da abur cubur var. Pizzalar var. Bunlar var ama yok, burada da yok ya. Ay ne yapacağım ya? Şuraya bakayım, bardaklarım buraya. Yok, burada da yok düdüklü şeker. Düdüklü şeker bulmam gerek. Şuraya bakalım, burada abur cuburlar var bir sürü. Belki içlerinde çıkar. Bakalım. Burada böyle şekerler var. Horoz şeker var. Eti puf var. Çubuk kraker var. Yok ya, ne yapacağım? Bonibon var, metre sakız var. İstemez ki, hepsi de düdüklü şekeri seviyor. Ay şuraya baksam yok, burada da yok. Şuraya bak. Aa, evet, burada bir tane düdüklü şeker çıktı. Çocuklar çok sevinecek. Tamam, şimdi oldu galiba. Götürebilirim artık. Üç tane düdüklü şeker oldu. Çocuklara sürpriz yapayım. Çocuklar, çocuklar. Ya şeker kalmamış çocuklar. Üzülmeyin ama. Şaka yaptım şaka. Hilal bu sefer sana da şeker var. Bir tane Kuzey'e, bir tane... Ah Hilal ne yaptın? Altı çıktı. Al bakalım Kuzeyciğim. Yaşasın. Üç tane düdüklü şeker oldu. Şimdi açıp yiyebilirsiniz. Düdüklerini de çalabilirsiniz. Tamam mı çocuklar? Çocuklar şekerleriniz tamam mı? Elif senin şekerin nerede?
Anneciğim bende kalmış. Al sana şekeri ya, ben de nerede diyorum. Hadi açın bakalım şekerlerinizi. Düdüklerini de çalalım. Düdüklü şekerlerin. Kuzey açtın mı? Hilal'inkini de açın. Al bakalım Hilal düdüklü şekerini. Çok güzel. Kuzey seninkini açan yok mu anneciğim? Ablası Kuzey'inkini de açalım, tamam mı?
Tamam anne, onun için de.
Hadi onunkini de aç bakalım. Hilal'e bakar mısınız? Düdüklü şekeri nasıl yiyor ya? Hilal çok mu güzel düdüklü şeker? Kuzey sen de ye hadi. Hadi sen de yanlarına geç. Aa, Kuzey, Hilal bak. Düdüğünü çalıyorlar. Hoppa. <laughs> Hadi Hilal'in yanına geç, birlikte yiyin bakalım. Düdüklerini de çalın, ben de size bir bakayım nasıl yapıyorsunuz. Oo Kuzey. Hilal. Hilal sen çalabiliyor musun düdüğünü? Ama Hilal çalamıyor düdüğünü. Hilal sen düdüğünü çalamıyor musun? Kuzey dur bir dakika bekleyin. Elif sen de bekle. Hilal'e çaldıralım bakalım düdüğünü çalabilecek mi? Hadi üfle Hilal. Üfle bakalım. Hadi üfle. Üfle düdüklü şeker. Ah yapıyor Elif. <laughs> Yap. Hilal bir daha üfle. Üfle. Üf de.
Hmm.
Hadi üfle. Üfle Hilal hadi.
Şöyle yapacağım bak.
Bak bak Kuzey abin sana gösteriyor bak. Bak Kuzey abin kocaman yapıyor. Çünkü o abi olduğu için kocaman yapabiliyor. Hadi sen de yap Hilal. Hadi sen de üfle. Aferin sana. Hadi bir daha. Ah, Elif gördün mü? O da yapıyor artık sizin gibi. Kuzey abi sonra öğretti ya. Kuzey kocaman yapıyor çünkü. Ah, aferin sana. Hadi Hilal bir daha üfle. Ay çok güzel. Çok güzel değil mi çocuklar düdüklü şekerleriniz? Hepinizinki de çilekli. Ay çocuklar ya korktum başka düdüklü şeker bulamayız da Hilal'e kalmaz diye. Ama Hilal'e de kaldı. Hadi. Evet. Hadi bir daha üfle bakalım. Bir daha üfle Hilal. Ne oldu Hilal? Ne istiyorsun? Çıkmak mı istiyorsun?
Anne canı sıkılmış galiba.
Hadi üfle Hilal. Ay Hilal üfleyemedi yine ya.